Arkadaşlar bugün birlikte LOL şey e, LOL paketi açacağız. Evet, özel özelmiş ve altıncı seri bundan sadece bende var. Çünkü bunu kendim yaptım. Neler çıkacak biliyorum. Ee, Dıt, söylemeyeyim diye dıtlatıyorum. Dıt. Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Açarken biraz zorlanacağım. Bir yandan tabletimden doğru video çekiyorum. Bir yandan bunu açıyorum. Böyle yaparsam da video biter diye açmış olurum. Ben bunun için yer bulup geliyorum. Yer bulamadım. Maalesef böyle açacağım. Ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar açtım. Kenardan da açtım, üstten de açtım. Hemen kenardan mı çıkartacak? Ha. Kenar tam açılmamış. Üstten çıkartacağız. Orada aynalı bir yerdeyim. Kendimi göstermemek için zor tutuyorum. Yani tutuyorum derken göstermek istiyorum ama göstermiyorum anlamında değil. Aynada beni görmemeniz, görmemeniz lazım. Ben kameradan bakıp yapıyorum. Ee, de... Saçma oldu biraz. Biraz sesler geliyor olabilir buraya. Tamam, bunda iki eşya var. Ah, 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 ay! LOL kağıdı adı üstünde Diva ve LOL takası çok uyumlu olmuş değil mi toka? Bunu yengem bana hediye etmişti. Kuzenim aldığını bir tanesi hediye etti. Evet. Ee, bununla saçımı toplarım ama şimdi değil. Saçım toplu şu an. İlk saatini toplamak istemiyorum. Maalesef bunu alamazsınız. Bunu ben yaptım belli. Bu kadar rüküş, sahtenin sahtesi, çakmanın çakması, pislik bir paket olamaz. Yani bay bay. Özür dilerim ama siz alamazsınız. Ama bunu şoktan sürpriz kutudan alabilirsiniz ama sürpriz kutular çoktan kalktı. Yani bitti biz, bizim buradaki Migros'ta. Hatta yo iki bin on dokuz mu almıştım? Ha, yok iki bin yirmi tam. Aylar oldu bunu alalı. Şubat'ta mı almıştım? Ocak'ta mı unuttum. Nisan'da mı almıştım? Dediğim gibi bunu da iki bin on dokuzda iki bin on sekizde falan yengem bana hediye etmiştim. Yani üzgünüm, siz alamazsınız. Yani bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ve bu sefer cupcake kızımız gelemiyor. Ve ona bir isim koydum. Kaki. Cookie olsun. Yok. Ben isim bulup geliyorum. Lazi. Çünkü leziz. Cupcake'ler lezizdir. Kekler de güzel lezizdir. Yani Lazi. Evet, Lazi. Lazi'cim seni çok seviyoruz. Sen abone ol şarkını söylemeyeceksen onun yerine ben söyleyeyim. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Abone. Şu an kafamı vurdum ama göremiyorsunuz. Bye bye. Abone olun.